Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan en sonki açıklamada 5 Mayıs 2021 tarihinde koronavirüs sebebiyle maalesef 356 kişinin daha hayatını kaybettiği duyuruldu. Korona sebebiyle bugün maalesef 356 can daha aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 356 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Bugünkü test sayısı 229.491. Vaka sayısı 26.476. Hasta sayısı 2414. Maalesef vefat sayımız 356. Ağır hasta sayımız 3418. Toplam vefat sayımız ise 41.883'e çıkmış durumda 5 Mayıs 2021 tarihi itibariyle. Maalesef korona can almaya devam etmekte, sevdiklerimizi bizden ayırmaya devam etmekte. Bundan dolayı lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterin. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.